Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve bugün arkadaşlar Minecraft Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kayıtçımızı kontrol edelim. Güzel çalışıyor, sıkıntısız. Şimdi bugün arkadaşlar oyunun sesini şöyle kısayım da çok baskılamasın. Bugün başlıkta ve kapak fotoğrafında gördüğünüz evimi tasarlayacağım arkadaşlar. Evimi yapacağım. Ben video dışı malzemeleri falan topladım. Güzel bir şekil temel attım ve gösteriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde kiraz ve ladin ağacından e, arkadaşlar yapmak istedim. Böyle birazım, yani nasıl diyeyim, biraz U şekli, biraz L şekli gibi bir tasarım yapmak istedim. Böyle de farklı e, şekillendirmeler yaptım, karışık dağıttım. Bunu bu bölümde tamamlar mıyız? Bir fikrim yok. O konuda bir düşüncem yok arkadaşlar. Ama e, şu şekilde söyleyeyim. En azından yarısını bu bölümde tamamlamayı düşünüyorum. Ee, hızlıca malzemelerimizi odun yerinden alalım. Dediğim gibi ben bayağı bir e, kasıldım. Şunları şöyle yapalım.
Gereksiz var. O yüzden bırakıyorum bir tık. Ee, orayı kapatmayalım. Oradan gir çık yapacağız. Orası açık kalsın. Şöyle yapacağız. Burası da böyle dönüşlü olacak arkadaşlar. Mesela dedim bak burada takılıyor ya mesela. Bu şekilde mesela. Şuradan geldiğimiz gibi direkt şuraya döneceğiz. Tabi burada da camlar olacak. O yüzden direkt şuradan çıkacağımız için bu olay tamamen aslında kalkmış olacak. O yüzden şurayı şu şekilde yapacağız. Burayı komple kapayacağız.
Mesela çok tatlı oldu. Buraya cam gelmesi de aslında güzel olur ama bence gerek yok gibime geldi. Şöyle yapalım hatta. İşin içine design girsin. Bence daha güzel oldu. Şunları şöyle yap. Bence daha güzel oldu arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Burayı zaten e, çıktığımız zaman e, şuraya da merdiveni tamamlayalım.
Güzel bir şekilde belirtin. Antin kuntin yorumlar olmasın. Yani salak saçma e, yorumlar olmasın lütfen. Please. Rica ediyorum. Ben genelde aslında bu çatı ananı satayım. Ulan hardcore'da oynuyorum sandım. Tırstım ya. Geçen hardcore'da video çektim arkadaşlar kendi kanalıma. <laughs> Hardcore'da oynuyor sandım. O yüzden bir tık tırstım. Güzel oldu. Hemen şurayı da şu şekilde yapalım. Tatlı oldu bence ya. Öbür kısmını da video dışı yaparım. Veyahut bir sonraki bölüme bırakırım. Buralara cam gelecek zaten, bence anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şuraları da e, bir tık e, büyütelim. Buraya dokunsak mı bilemedim ama. Dokun ya, ne olacak. Çok tatlı olmuyor mu arkadaşlar? Yanlış yere koyduk, çaktırmayın. Hiç çak, çaktırma çaktırma ya. Evet. Arkadaşlar yirmi sekiz dakika olmuş. Gayet güzeldi bence. Tabii ki de keseceğim yerler <laughs> olacak. Şimdi buraları bir aydınlatalım, ne olur ne olmaz. Ben daha sonra uğraşmak istemiyorum yaratıklarla. Ee, bu, bu kısımlar arkadaşlar yarım blok koymayı düşünüyorum. Yaratıklar çatıda doğmasın diye en üstte, yani şunlara üstüne. Tabii şuraya da odun gelecek. Odun da, odunun da üstüne koyma ihtimalimiz olacak. Odundan kastım zaten bence anlayan anlar artık herhalde diye düşünmekteyim. Ee, yorumlara belirtin arkadaşlar. Burası camdan mı olsun? Yani komple mi camdan olsun yoksa belirli bir kısmı mı camdan olsun? Onu bir belirtin de burası da bayağı bir karanlık oldu ha. Hemen şöyle aydınlatalım. Şöyle yukarılara da iki tane üç tane atalım. on. Zaten bunun üstüne odun geleceği için tam on blok olacak. on üstüne de yarım blok geleceği için on bir blok olacak. Çat, e, on iki, on, pardon, pardon, on iki olacak. Çünkü e, şunu şu şekilde yapacağımız için on iki e, bloğa çıkmış olacak. Aslında on üç ama on iki diyelim biz ona, çaktırmayın. Bence güzel oldu ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle şurayı kapatalım. <laughs> Ben çok tatlı duruyor bence. Yarısı bile yapılmamış olsa. Bence güzel. Şimdi, e, söyle, yani şu şekilde olacak arkadaşlar.
E, büyü kısmı ikinci katta olacak. Ben e, şu şekilde buraya ocak, işte fırın, ya burada pişirme malzemeleri, yapı malzemelerini falan koyacağım. Orası da sandık odası olacak ikinci katla birinci kat. Burada yatacağım, kalkacağım. Şuranın ikinci katı da büyü odası olacak arkadaşlar. Büyüleri basacağımız yer olacak. Ee, buraya, ya bu sandık odasının belki nasıl diyeyim, kedi, köpek, kurt, kurt daha doğrusu, köpek olmuyor burada. Kurt falan bulursak, kurt falan bulursak onlar gelir. Kedi bulursak onlar falan gelir. Arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı oldu. Dediğim gibi O B S e, bazen kendini kapatıyor. Öyle bir durum yaşandı. Şimdi oyunu durdurdum ki e, O B S'in ekranını açmak e, kolay olsun. Neyse arkadaşlar, Salih'le ilgili hemen e, kısa e, açıklama yapacağım. Ondan sonra da bölümü noktalayacağım. Videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar Salih hasta oldu, grip oldu. O yüzden e, video çekemiyor ve bize de çok fazla konuşmuyor. dört gündür falan e, adam akıllı konuştuğumuz söylenmez. Bir de interneti birazcık şu aralar e, sıkıntı. Onunla da ilgili sorun yaşıyor ve e, sürekli çalıştığı için e, bazen işten geç gelip direkt yatıyor. Ondan ötürü e, pek konuşamıyoruz. Bir de babasının durumu var arkadaşlar. Babasıyla çok ilgilenmesi gerekiyor işten gelince. O yüzden e, pek fazla rahat video çekemiyor ve konuşamıyor. Babasının durumunu bilmiyorsanız da e, yarısı felç arkadaşlar, Cuma amca. Buradan geçmiş olsun dileklerimi tekrar diliyorum. İnşallah çabucak iyileşirsin. Merak etme, elini öpmeye geleceğim. Çok az kaldı, tekrar orada olacağız. Ee, Salih'in bu tür sıkıntıları var. Ee, aslında biz e, CraftRise'da Herobrine e, çekecektik arkadaşlar. Öyle bir planımız vardı geçtiğimiz cumartesi günleri falan. Ancak o gün Salih'in Discord hesabı e, çalındı. Ondan önce benim Instagram hesabım ve e, gene benim de Discord hesabım çalındı. Onları geri aldık. Yani Discord'umuz tam anlamıyla çalınmadı. E, hacklendi sadece. E, şifreyi değiştirerek hemen hızlı bir şekilde kurtardık. Tüm bağlantılardan da Discord üzerinden çıktık. Benim Instagram'ım bir e, direkt çalındı. Onu geri almak için e, bir iki saat falan bayağı bir uğraştım. E, neyse çok uzatmayacağım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir önceki attığım video üç yüz izlenmiş. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Demek ki güzel şekilde ilerliyoruz. Salih'in kanalında da. Ee, İnşallah bu da ona yakın. Ondan biraz az da olabilir. Ee, izlenir diye düşünüyorum. Tekrardan izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.